Şimdi gıdaya erişim konusu da biliyorsunuz raflardan inen bir meseleye dönüştü. Gıda denetimleri de bu anlamda sıklaştı ve yine tartışma konusu haline geldi. Ama tabii bizim önce o gıdaya erişebilmemiz gerekiyor ki o gıdayı tükettikten sonra ne yaşayacağımızı düşünelim. Biz o gıdaya da erişemiyoruz çoğunlukla. Bununla ilgili açlık ve yoksulluk sınırlarının yeniden açıklandığı bir araştırma sonucu var. Türk İş tarafından açıklandı. 22.104 lira olan asgari ücreti 7.724 TL geçti diyor. 29.000 liralık yani yaklaşık 30.000 liralık açlık sınırı artık 7.000 küsur lira, yaklaşık 8.000 lira üzerindedir efendim asgari ücretin. Yoksulluk sınırı da asgari ücretin 4 katına çıktı ve milyonlarca vatandaşın zorda olduğunu yazıyor bugün Nefes Gazetesi ilk sayfasından. Açlık, yoksulluk sınırı efendim, yeni veriler.
Çok pahalı, pahalılık çok yüksek.
Türk-İş, Kasım ayı açlık sınırını güncelledi. O verilere göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 29.828 lira oldu. 30.000 liraya yaklaştı. Yani asgari ücretin 7.724 lira üzerine çıktı.
Ufak tefek domates, kahvaltılık onları alacaktık ama hiçbirini almadan gidiyoruz. Elimiz kolumuz cebimizde. Yapacak bir şey yok.
Geçim derdi her geçen gün daha da büyürken açlık yoksulluk sınırı verileri de her ay güncelleniyor. Her güncellemeyle açlık ve yoksulluğun azalmadığı, aksine daha da derinleştiği ortaya çıkıyor. Tablodan doğan soru belli. Açlık sınırı asgari ücretin 8.000 liraya yakın üzerine çıkmışken milyonlar nasıl geçinecek?
Sürekli eksik, sürekli ihtiyaç, kira desen ayrı bir olay zaten. Ev yok, araba yok zaten, bir birikim yok.
Türk-İş, Kasım ayı açlık yoksulluk sınırı araştırmasına dair rakamları açıkladı. Ekim'de 28.411 lira olan açlık sınırı Kasım ayında 1417 lira arttı.
Yani bir asgari ücret bir ev kirası neredeyse.
4 kişilik bir ailenin sadece sağlıklı ve yeterli beslenebilmesi için yapılması gereken minimum harcama aylık 29.828 liraya yükseldi. Bu rakamın içinde diğer ihtiyaçlar için gereken harcama yok.
Borçlarımızı ödemek için çalışıyoruz. Artık iki işte çalışmayı düşünüyoruz ve ev kirasını elimden gelse gerçekten kredi kartından ödeyeceğim.
Gıda ile birlikte barınma, ulaşım, giyim, eğitim, sağlık ve diğer zorunlu ihtiyaçları kapsayan minimum harcama ise yoksulluk sınırını belirliyor. O da 97.159 liraya yükseldi.
Hiçbir şey almadan gidiyorum eve.
Pazar felaket.
Araştırmaya göre meyve sebze fiyatlarındaki pahalılık mutfakta yangına neden oluyor. En küçük bir pazar alışverişi bile maaşın önemli bir bölümüne denk geliyor artık. Dar gelirli zeytin, kırmızı mercimek, bulgur ve salça gibi temel mutfak ürünlerine dahi erişmekte zorlanıyor.